Evet. Sen bir şeyler söyleyeceksin herhalde. Söyle bakalım.
Sayın Cumhurbaşkanımız, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanımız, kıymetli valimiz, değerli milletvekillerimiz, çok kıymetli misafirlerimiz, 5000 yıllık kayıtlı tarih içerisinde Urartulara, Mengüceklilere, Selçuklulara ve Osmanlılara ev sahipliği yapmış olan Erzincan'ımıza, Mevlana'lara, Terzi Babalara, Piri Sami Hazretlerine, Muhammed Beşir Efendilere, Dede Paşalara ve Abdurrahim Reyhan Hazretlerine ev sahipliği yapan Gönül Sultanları şehri Erzincan'ımıza, Ali Ekber Çiçek, Davut Sulari gibi halk ozanlarının yaşadığı Aşıklar şehri Erzincan'ımıza, doğal güzellikleriyle, dağlarıyla, ovasıyla, etrafının dağlık, ortasının bağlık olarak nitelendirdiği, tulum peyniriyle, cimin üzümüyle, tava leblebisiyle ve her türlü güzellikleriyle beraberinde İstiklal mücadelesi sırasında Şeyh Fevzi Efendi, Bekir Şevki Efendi ile birlikte İstiklal mücadelesine destek veren, şu anda 2023 hedefine doğru giderken de bağrından çıkartmış olduğu değerler ve kıymetler içerisinde yer alan kıymetli milletvekillerimize, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanımız Sayın Binali Yıldırım Beyefendi ve geçmişte Başbakanlık yapmış Sayın Başbakanımız Yıldırım Akbulut Beyefendi ile birlikte Türkiye'nin istikbal mücadelesine kan ve can veren Yiğitler şehri Erzincan'ımıza hoş geldiniz.
Erzincan tüm etnik unsurlarıyla, inanç paydaşlarıyla, her türlü inancı yaşayan hemşerilerimizle birlikte dün olduğu gibi bugün, bugün olduğu gibi gelecekte de inşallah devletimize sadakatinden hiçbir şey kaybetmeden yoluna devam edecek. Ben bu duygu ve düşüncelerle tekrar şehrimize hoş geldiniz diyor. Sizi ve seçkin heyetinizi şahsım ve kurumum adına, tüm hemşerilerim adına en içten en kalbi duygularla selamlıyorum.
Sağ olasın. Başkan Erzincan'ı çok güzel özetledi, şiir okur gibi. Gerçekten Erzincan biraz önce de söylediği gibi tarihten gelen birçok değerleri hep bünyesinde toplamış. Memleketimizin en müstesna illerinden, şehirlerinden birisidir. Bu ilimizi Cumhurbaşkanı olarak ziyaret ediyor olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Daha önce geldiğimdeki resimlerime baktım. Hem ben değişikmişim hem başkan değişikmiş. Geçen süre içerisinde Erzincan'ın ne kadar geliştiğini, ne kadar mamur hale geldiğini, ne kadar kendisini toparladığını bizzat görmekten gerçekten büyük bir mutluluk duydum. Ben her gittiğim belediyede şunu söylerim. Şehirlerin esas sahipleri belediyelerdir. Diğer kamu görevlileri, görevleri icabı belli sürelerle bulunurlar, gelirler, başka yere giderler, başka yerde devlet adına bu görevleri yaparlar. Ama şehrin emir dediğimiz şehirlerin sahipleri belediyelerdir. Şehirlerini güzel de yaparlar, ileride hiç oturulamaz hale de getirirler. İmar faaliyetleriyle yaptıkları kendi iç yasaları dediğimiz düzenlemelerle. O bakımdan Erzincan Türkiye'de imar açısından da yine müstesna bir ildir. Maalesef tabii afetlerden dolayı çok büyük zarar görmüştür. Ama onun getirdiği fırsatı da en iyi şekilde değerlendirmiştir ve düzgün bir şehircilik yapısı vardır. Bu şehrin bu güzel yapısını bozmamak ve bunu daha da güzelleştirerek devam ettirmek belediyelerin muhakkak ki en önemli politikaları olması gerekir. Türkiye'nin artık her tarafı yaşanabilir yerdir. Her tarafında havalanları vardır. Her ilimizde en güzel gelişmiş hastaneler vardır, üniversiteler vardır. Dolayısıyla bir insanın yaşayabilmesi için, yerleşebilmesi için ne gerekiyorsa bu temel ihtiyaçlar vardır. Bunların hepsi Erzincan'da da vardır. Ama buranın müstesnalığı çok katlı binaların olmadığı gayet ferah bir şehir olmasıdır. Bu ferahlığını aman muhafaza edin buranın. Daha da güzelleştirin ve insanlar hem şehirleriyle, illeriyle övünsünler, hem de başkaları gelip buraya yerleşsin. Nüfusunuz daha da büyüsün. Doğrusu bu güzel yerler, bu nüfuslar az, bu şehirlere daha da gelişsin, daha da büyüsün. Ve şehir sizin ellerinizde, belediyelerin ellerinde en güzel hale gelsin. Bir kez daha burada olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Erzincan'ın şüphesiz ki en büyük özelliklerinden birisi buradaki toleranstır, buradaki hoşgörüdür, buradaki farklılıkların birbirine olan saygısıdır. Bu bir geleneksel olarak vardır burada. Tarihten beri bu böyledir. O açıdan bu Türkiye için de çok semboldür gerçekten. Onun için tüm vatandaşlarımı, herkesi gerçekten çok tebrik ediyorum. Tüm milletimizin adına bu hoşgörüyü, bu tesanütü, bu dayanışmayı, bu kardeşliği en şekilde ifade ettikleri, ortaya koydukları için hem tebrik ediyorum hem de bütün millet adına şükranlar sunuyorum. Burada bulunmaktan dolayı gerçekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bu vesileyle bütün Erzincanlı vatandaşlarıma sevgiler ve muhabbetlerimi tekrar buradaki basın vasıtasıyla da iletmek istiyorum. Sağ olun.
Bu taraftan efendim. Sayın Cumhurbaşkanım, bu taraftan. Bu taraftan Sayın Cumhurbaşkanım.
Sayın Cumhurbaşkanım, üniversitemize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Zati aileleriniz ve saygıdeğer hanımefendi adına üniversitemiz ihtiyaç sahibi 150 öğrencimize yemek bursu vermek arzu eder, prensiplerimizi arz ederiz.
Sağ olun. Artık üniversite her şehirde var. Dolayısıyla üniversitelerin birbiriyle yarış içinde olması gerekiyor. Kamu bu güzel imkanları verirken, bu büyük binalar, bu güzel her türlü teçhizat sunulurken bunun içinin de iyi olması artık öğretim üyelerine yük almış. Dolayısıyla hem bu büyük kamu kaynaklarını hem de bütün bu gençleri öğretim üyelerine emanet ediyoruz. Burada herhangi bir şekilde 4 sene, 5 sene geçirmek kesinlikle hedef değil. Buraya giren, buradan çıktığında, mezun olduğunda muhakkak ki çok vasıflı hale gelmesi gerekir. Çok büyük bir değişikliğe uğraması gerekir. Bilgi olarak, vizyon olarak, kültür olarak, hayata bakış olarak bunları eğer verebilirsek o zaman tabii üniversite işlevini yapmış olur. Yok, eğer bu güzel binaları, bu güzel tesislerin içerisinde o söylediğimiz vasıfları emanet ettiğimiz çocuklarımıza veremezsek o zaman çok büyük bir tabii ki kaynak israfı söz konusu olur. Bunu bütün üniversitelerde söylüyorum, sadece buraya için söylemiyorum. Bu ister İstanbul'da olsun, ister Ankara'da, Kayseri'de veyahut da Erzincan'da üniversitelerin özellikle hep dikkatini çekiyorum. Biz kitle eğitimi, kitle halinde mezunlar değil, her mezun değerli olması lazım ve her mezun çok gururla, büyük bir özgüven içerisinde diplomasını gösterebilmesi lazım ve o şekilde hayata atıldığında da başarılı olması lazım.
Onun için yine şunu söylerim, gerekirse barakada eğitim yapılabilir ama eğitimin kalitesi çok yüksek olur. Onun için burada hem bu güzel imkanlar, fiziki imkanlar hem de eğitimin kalitesi ikisi birleştiğinde Erzincan'a, memleketimize, Türkiye'de yani bütün insanlığa en büyük hizmeti yapmış olacaksınızdır. Eminim ki sizler de bu düşünce içerisinde çalışıyorsunuzdur. Tekrar şu kısa gördüklerim bile çok etkileyici açıkçası. Bundan dolayı tekrar emeği geçen hepinizi tebrik ediyorum. Sağ olun.
Allah sizden razı olsun.